Yavaş.
Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Doktorasını Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde tamamladı. Amerika Birleşik Devletleri, Kolombiya ve Berkeley Üniversitelerinde 2 yıl süreyle doktora sonrası çalışmalarına devam etti. Türkiye'de sosyal demokrat siyasetin yakın tarihine iz bırakan Genel Başkanımız Deniz Baykal'ı rahmetle anıyor ve sizleri saygı duruşuna davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, sevgili partililer, değerli dostlarım. Çok acı dolu bir süreçten geçiyoruz. Eşimin Hataylı olması nedeniyle biz de bu acıları çok yakından yaşıyoruz. Ölen insanlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza şifa, geride kalanlara sabır ve metanet diliyorum. Bugün babam Deniz Baykal'ı uğurluyoruz. Neredeyse 70 yıllık bir CHP'liyi uğurluyoruz. 100 yıllık CHP tarihinin çok uzun bir kesitini bizzat yaşamış bir ulu çınarı uğurluyoruz. CHP'li olmak ne demek? Pek çok tanım yapabilirsiniz, altı oku tartışabilirsiniz. Ancak en kıdemli, en eski üyesinden en yeni üyesine kadar tüm CHP'lilerin ortak bir yönü vardır. Bu da vatanseverliktir. Babam Deniz Baykal bir Türkiye sevdalısıydı, bir vatanseverdi. Bu nedenle CHP'de yerini almıştır. CHP içerisinde vatanseverliğin ifadesi neredeyse kurulduğundan beri farklı şekillerde karşımıza çıkmış, tartışmalara konu ola gelmiştir. Ancak bu ifadenin nasıl ve nerede tartışılacağı da çok nettir. Bu CHP'nin içerisindedir, parti içerisindedir. Babam CHP Genel Başkanlığından ayrıldıktan sonra rahatsızlanana kadar 7 yıl süreyle CHP içinde bir nefer olarak çalışmıştır. Gece gündüz dağ tepe demeden. Bu hepimiz için çok önemli bir derstir, hiç kuşkusuz. Pek çok vatansever, değerli siyasetçinin yeri de CHP'dir. Tüm Türkiye sevdalılarına, tüm vatanseverlere sahip çıkılması ve CHP çatısı altında toplanması babamın CHP'ye vasiyetidir. Teşekkür ediyorum sevgi ve saygılarımla.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin sevgili büyük ailesi, saygıdeğer Olcay Baykal hanımefendi ve çok değerli Baykal ailesi. Bugün burada bir vatanseveri, partimizin 4. Genel Başkanı Sayın Deniz Baykal'ı sonsuzluğa uğurlamak için bir araya geldik.
Merhum Genel Başkanımız Deniz Baykal'ı Evinden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden sonsuzluğa uğurluyoruz. Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.